Evet, bu kanaldaki son videoya hoş geldiniz. Uzun süredir düşündüğüm bir şeye sonunda karar verdim. Bu kanalı bırakıyorum. Burada direkt doğaçlama yapacağım. Hiç bir şekilde metin falan yazmadım. Direkt doğaçlama şekilde söyleyeceğim her şeyi. Şimdi ben shorts videolarımda edit paylaşıp uzun videolarımda ise mizah yapan birisiyim. Ama benim editlerim tuttu, yani shorts videodaki editler tuttu. Böyle olunca yani sadece shorts videolarım izleniyor. Yani uzun videolarım izlenmiyor, zaten biliyorsunuzdur. Yani böyle olunca bu kanalı bırakma kararı aldım. Yeni bir kanal açacağım. O kanalda da uzun video paylaşacağım. Yani böyle olacak. Yoksa kanal kötü etkileniyor yani. Yani YouTube algoritmasına göre paylaşılan ilk video daha çok öne çıkar ki yani o kanalın konseptini belirlesin. Yani o video kaliteli ise fazla izlenir ve beğenilir video. Video da beğenilince zaten bir kitle oluşur. Kitle oluşunca da zaten işte öyle kanalın ünlenir. Ama benim ilk videom aşırı cringe'ti ve izlenmemiş zaten. 400 izlenmişti pardon, ama 3 like almıştı. Edit falan da yapmamıştım. O yüzden bir kere de shorts video paylaşmıştım çok eskiden. Ve baktım 2K izlendi. Sonra benim kitlem shorts video ile oluştu. O yüzden bu kanal 4K abone şu an. Ama uzun videolarım izlenmiyor. Bu yüzden yeni kanal açacağım işte. Eğer uzun videolarımı izleyip eğleniyorsanız yeni kanalımı izleyebilirsiniz. Yani başlıkta ve açıklamada olacak. Yorumlarda koyarım. Hani bu kadar. Yeni kanalda görüşürüz o zaman. Bay bay.